Burada bir efsane var. Ee, bu da feta, bal, susam, yağda kızartılmış. Sevgili dostlar, şimdi Mitilini köyüne geldik Samos'ta. Nefis bir restoran var. Ve zamanlamamız o kadar iyi ki kimse yok burada. <clears throat> Evet sevgili dostlar, köyde meydandaki restoran burası. Şöyle de girişini göstereyim. İçerisi de çok şık. Ee, burayı Sevgili dostlar, tekrar merhaba. Ee, Samos'ta Mitilini köyündeyiz şu an ve To Magazaki restorana geldik. Burası e, bu coğrafyada çok ünlü bir restoran. Yani gerçekten böyle bir şef kuzin gibi e, ama hem Akdeniz mutfağı hem Yunan mutfağı sunuyor. Fakat köye gelmek çok kolay değil. Ciddi bir dağ yolunu aşıyorsunuz. Şu anda aslında biz köyün meydanındayız. E, bir çınarın altındayız. Rüzgar olduğu için mikrofonu çok yakın tutuyorum. Geniş bir menüsü var. E, bu öğlen buradayız. Evet dostlar, şu an mücveri deniyorum. Bakınız mücver çok sebzeli, böyle hafif peynirli gibi. Yani gerçekten içi çok yumuşak ama pişmiş. Ve ufak bir lezzet patlaması yaptı yani. Yapmadı diyemem. Evet, mücver güzel. Yenir. Evet, şimdi pancar salatasını deniyorum sizler için.
Böyle ayva marmelatı gibi duruyor aslında bir yandan da.
Hmm. Buradaki pancar salatası böyle bir tatlımsı bir yoğurtla birleşmiş. Ayrı bir lezzet patlaması yaşattı yani. Tavsiye ederim. Falagani cheese. Bakın üzerindeki ketçap falan değil, domates reçeli. Yani bu kadar ya. Hmm. Nefis bir ızgara tadı. Tatlı bir domates reçeli. Başka bir yere taşımış diyebilirim. Ama hepsinden az az yemenizi öneririm. Çünkü çok lezzet var. Yani ufak ufak alın. Büyük bir grupsanız zaten rahatlıkla dağılır gider. Kesinlikle öneririm. Ee, bu da feta, bal, susam, yağda kızartılmış. Efsane. Sevgili dostlar, bugün Mitilini köyünde meydanda çok güzel bir yerel yemek grubunu yedik. Peyniri, efendim pancar salatası, Mitilini'yi kesinlikle öneriyorum. Böyle bir öğlen yemeği için falan nefis. Etler, tavuklar, horozlar, harika bir menüsü var. Tabi değişiyor menü bu arada. Ama <clears throat> peynir ızgarasında atlamayınız. Mitilini'yi öneriyorum. Selamlar, sevgiler.